Şimdi hemen ateş etmeye hazırlanıyoruz. Nişanımızı alıyoruz. Ve yine kaçırıyoruz. Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte War Machine'in dev robotu olan Mage Armor'ı yapacağız. Evet, bugün şimdi bunu açıp yapacağız. Hemen açalım. Başlıyoruz. Ayrıca açmadan önce hemen bir size tanıtayım. Böyle bir robot. Hemen bunu. Ayrıca bu ateş ediyor diye görünüyor. O ilk umarım ateş eder. Açıyoruz. Numarası yazmıyor. Bunu böyle koyalım. Numarası yazmadığı için böyle koyuyorum. Normalde numarası yazsa öyle koyarım. Tamam. 3 tane minik paket çıktı. Bu da robotumuzun görünüşü ve kitapçığı. Şimdi hemen başlayalım. Hangi paketi açacağımızı göstermemiş. Bu yüzden bu paketi açacağım. Çünkü kafası burada. Evet, şimdi ilk paketimizi açtım. Nereden biliyorum ilk paket olduğunu? Çünkü burada zaten kafasını gördüm arkadaşımızın. Şimdi ne diyormuş? Pantoloni. Pantoloni. Nerede pantoloni? Pantolonu yok. Ben galiba bunu yanlış yaptım. Ne? Diğerini. Evet. Bakın burada şimdi bizi tanıyacağız. Burada da hatta uyarı vermiş. Lütfen gözünüze atmayın. Evet, uyarı gösterdi. Şimdi Tak. Tak. Bir tane şundan, bir tane de bundan. Yavaştan azalmaya başladı. Var ya aklıma şey geldi. Yani oğlum azıcık var gibi. Şimdi tetik mekanizmasını bitirdik ve bunun ne kadar şey olduğunu göstereceğiz. Evet, benim nişanım kötü olduğu için gösteremedim size. Bir daha deneyelim. Bakın. İşte bunu biraz daha yapayım. Bunu zaten fazla hile falan kullanmıyorum. Görünüyor mu? Neyse. Arkadaşımızı bir takıp deneyelim. Şöyle. Olmadı. Başladı ya. Arkadaşımızı koyalım. Kapatayım. Şey yapalım. Nişan burada yapamadım. Döküldü. Şimdi hemen ateş etmeye hazırlanıyoruz. Nişanımızı alıyoruz. Ve yine kaçırıyoruz. Sıradaki mermimizi alıyoruz. Takıyoruz. Bu sefer birazcık daha yakından yapacağım. Ve yine kaçırıyoruz. Bu sefer gitmedi. Bir daha alıyoruz. Takıyoruz.
Tam hareket ettir. Göster bize yani.